Selam hanımlar beyler. Sonunda Delta Force çıktı ve hemen bir ilk bakış atalım dedik. Şu Attack and Defense modundayız. Arkadaşlarımla beraberim. Hadi bakalım.
Niye ortadan başladık oyuna?
Ortadan başlamadık.
Keskin nişancıyla mı başladık? Sekiyor, çok sekiyor, vuramıyorum.
Ne oluyoruz?
Lan savaşın ortasına girdik ya. Allah razı olsun.
Of kafama yedim. Magic var mı? <laughs>
Medic! Ah be!
Leasing işkence ya, açma.
Açma yırtılma oldu, ne yapacağız?
Yırtılma ne ya? Ne yırtılması?
Oğlum oyunu İngilizce mi çevirsem lan, neyse.
Ya hayır ya, kurşun değiştirirken geldim. Sayın Karamiya. Geldim.
Efendim.
Tank geldi.
Aa! <laughs> Öldüm lan.
İçeride adam var.
Ben aranızda birinciyim ben. Harbi söyleyeyim.
Ya oyun bana bir değişik geldi. Neden?
Hayır.
Türkçe diye mi acaba?
Olabilir.
Olabilir.
Ya ananın
Bekle, kaldırmaya geldim.
Hey.
Buraya bakmayın.
adam var burada, gel.
Anneler karıştı işe. İşe anneleri karıştırmayalım. Hayır be, nasıl vuramadım ya? Abi şaka gibi. Bir de şunu orada doğdum.
Ben de geldim. B1 almışlar. B1'e gidelim.
Evet evet.
Ben göt korkusuna uzaktan sıkıyorum.
<laughs>
Ne yapayım? Sekiyor.
Ben de pustum. Ya. Bak nereden vurdu ya.
Al işte.
Hain köfte.
Bazılarının çok sağlam zırh var ya.
Benim sesim...
O zırhlar çok sıkıntı.
Ne olmuş senin sesine?
Heh, yok bir şey.
Yok bir şey. Var bir şey. Ne oldu?
Yok bir şey lan.
Var bir şey ya.
La bir şey mi olsun istiyorsun ya?
Aşkım götündeyim.
Ya <laughs> ne arıyorsun götümde ya?
Aa, şurada adam gördüm.
Evet, bana sıktı az önce oradan bir yerden ama. Alana geri dön diyor. Ay sıçayım.
Aa!
Ne oldu, bayıldın mı?
Hayır.
Ay anana.
Ölme pahasına adamı gittim orada öldüreyim dedim ama.
Adam revlendi ya. Öldürdü. Adamlar 5 kişi aynı yeri tutuyor. Bizim bir şekilde bombayla girmemiz lazım oraya.
Çok tutuyorlar evet.
B1 gitti ya.
Sıkıştım burada. Hayır abi. Ya Allah Allah. Oraya mı bakıyorsun sadece ya? Bak nereye yatmış. Oo.
Oha ya, daha doğar doğmaz vurdu adam.
Tank sıkıntı ya.
Shit bro.
Tanka bir şey lazım.
Aldım birini. Abi sen nereden vurdun beni ya? Nasıl gördün sisin içinden beni sen?
Şimdi bu bir tane.
Aa! Oh be, bir kill aldım. Önüme geldi.
Aldın değil mi sen onu? Evet gördüm.
Evet. <laughs> Ama dur.
Oğlum duvardan
Ölüyorum.
Ben tekim burada şey oluyorum.
vurdu lan. Adamın kafası bile gözükmüyordu, beni vurdu ya. Vallahi en güzelini İloş yapıyor ha. Pusuyor.
Ne yapıyor?
Pusuyor.
Ne yapıyorum onu bile bilmiyorum.
Oldukça pusarak oynuyor. En güzelini yapıyor.
<laughs> Oğlum adam üçümüzü halletti lan. Ne biçim oynuyorsunuz?
Bu arada B1 alabiliriz ha. Ben B1'e gidiyorum.
B1 almıştı zaten.
Alıyoruz alıyoruz aynen. Çiçek gibi oldu. Çiçek.
Arkaya ben 9. oldum.
Anana ki.
Ay bomba.
Ya önümdeki şahıs kaldırın beni. Ah, kaldırıyor biri vallahi, Allah razı olsun.
Önümdeki şahıs ne demek lan?
Abim Allah razı olsun. Ay dur.
Benim lan benim.
<laughs>
Ya how can you see me man? Come on.
Nerede bunlar? Bunlar şeyde doğuyor ya.
Ay vurdu beni, soldan vurdu, soldan.
B2 al.
B2'de doğuyor bunlar.
Aa, karşıdalar değil mi? Abi ya keskin nişancım olacaktı şimdi.
B2'de. Aldım. Asist.
Çok sekiyor.
Allah be. Ya abicim. Sniper'lar beni delirtiyor.
Oha, uzaktan şeyle vurdu lan.
Gidemiyorum. Aldım bunu. Ah, onu alamadım. Koşma abicim ona. Koşma koşma. Ah be.
Ben onu nasıl vurdum lan oradan?
Öldü bizim adam. Aldım asistimi lan.
Allah Allah.
Benim çok ölüm var ya. Çok ölmüşüm.
Alışana kadar ölürsün ya. Yapacak bir şey yok.
Zignarut araba geliyor. Onu almaya deneyelim mi sen? Adamların bölgesi.
Vallahi ben bunda uzaktan iyi sıkıyorum ha.
Kim o? Bora. Geliyorum. Gelemiyorum. Kalk. <laughs> Ya arkamdan vurdu şerefsiz.
Bunda geliyorum. Götündeyim.
Oğlum adamı vursanıza ya.
<laughs> 4 kilo almışım. Gene iyi ya.
Bir 10 tane de ben almışım ya.
Onu alamayan da var çünkü.
Ben 18 almışım.
Ben şu an kayıtta olduğum için oyun çok şey yapamıyorum.
Ben de 10 kill var zaten. 10 kill ya.
Ay biri sıkıyor bana. Ay ateş ediyorlar. Nereden ediyor ya? Oha, nereden ettin sen ya? Ha, yatmış keskin nişancı.
Kalk kız kalk. Yatmaya mı geldin? Kalk.
Valla orada keskin nişancı var, dikkat et.
Kalk. Yatmaya mı geldin? Hadi. Savaşa geldik hala yatıyor yerde ya. Sabah da kalkmak bilmiyorum böyle işte.
Aa, adamlar önümde. Lan adamlar iki tane önümde.
Adamlar şey içinde base'de 2 kişi.
Biz şu an kazanıyoruz mu kaybediyoruz? Ne yapıyoruz?
B1'de.
B1 bina içi. B1 bina içi.
Allah tank geliyor. Kaç. Kaç tank geliyor kaç.
Abo.
Yani burada adam vardı. Öldü mü? Ölmüş. Dışarıda tanklar var.
Gelemedim evet tanktan dolayı.
Oğlum smoke'tan bir bok görmüyorum ya.
Ay ay yanlış oldu.
Arkamdaymış lan adam. Bizim adam zannediyordum onu.
Adamı kurtarayım derken adama bomba attım lan, neyse.
Ben B1'e doğru ilerliyorum.
<laughs> Allah'ım.
<laughs> Asist.
Adamlar 4 kişi aynı koridoru tutuyor. Ben nasıl gireyim oraya?
Allah, kendi bombama mı öldüm ben? Vallahi kendi bombama öldüm. Helal, kim kaldırdıysa helal. Buradan kaçmam lazım benim. Oradan geçemesinler. Arkamdan ne geliyor ya? Nereden vurdu beni? Vay arkadaş, adamlar içeri girmiş. Burası çok sakat. Adamlar burada tepemizde.
B1'e girelim şimdi. B1 gitti.
Aslında B1'e gitsek iyi olur ha, evet.
Ya ay sıçayım.
Ben öldüm.
Yukarıdaydı.
Evet tepedeymiş ya.
Ben daha
Bora tepede adam sıkıyor bak.
Dur kaldıracağım seni.
Bomba attı galiba.
Kaldıramadım. Dur kaldıracağım.
Aşkım beni kaldırayım derken.
Kalk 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 kalk. Habire yatıyorsun ha.
ölmeye mi geldik ya?
Hatun.
Kaldık onlara.
İşin gücün yatmak hatun.
Nereye gideyim? Nereye gideyim?
Nereden vurdu lan?
Ben bir müzik açayım.
Şş, kız kaldırıyorsun da etrafına bir bakaydın. Adamlar sıkıyor. <laughs> B2 sıkıntıda. B1'i alsak fena olmaz. Ama gidemiyoruz ki. Ay tank. O bizim mi? Evet. Tanka güvendim, gidiyorum, hadi bakalım.
Lan arkamdan sıkıyor ya. O kadar insan görmüyor. Geldiler dibimize.
Ah be, kolsuzluğuma geldi var ya. Ulan beklemiyordum adamın orada olacağını. Çekilin lan. Vuruyor adam.
Tepeden mi sıkıyor o?
Alex. Nerede bu millet?
Hop, iki kişi.
Of, kafadan.
Hayır, tank. <laughs> Ağzıma vurdu. Ağzıma top soktu. Tankı içeri soktu adamlar. Yani şu an aldım onu. Aldım onu. Kapıdakini aldım.
Ha? Ananı avradı, bombaya öldüm ya. Ay yo, bombaya ölmemişim.
Lan smoke attın da. Aa ulan. O nereden çıktı be? Lan ne oluyorsun? Kim vurdu lan beni? Aşkım ya, canımsın ya. Yerim seni. Lan!
Aa, öldük ikimiz de. Bu ya.
Geri alıyorum.
Aşk olsun, ben ne yaptım?
<laughs> Ya tam bir milisaniye kaldıydı ya böyle.
Tankın yarı canı var. Tankın yarı canı var. Tek mermisi gitme canı var.
Tankı öldüremeyiz ki ama ya. Bende şey yok. Şurada bir adam var.
Allah tank ay yanana.
Ağzıma vurma.
Şu tankı sürebilsem.
Tank beni vuramadı lan.
Adamların tankı nerede şu an?
Tam şurada.
Solda.
Bana bir işaret atsanız o tankı patlatayım.
Şu an görmüyorum.
Şu an sendeyim Zignarut. Ben gördüm. Hop patladı. Benim canı var tankın.
Çok güzel. Oo, Sonic şey attılar. Görmüyorum. Oraya girilmez öyle. Adam var orada.
<laughs> Ben tanka gidiyorum ya.
Ah be. Nereden vurdu? Ya bak ya, arkamıza dolaşmış.
Aa, yayın geldi mi bu arada?
Ananı ya. Öf.
Mehmet yayın geldi mi?
Artillery support çağırdım.
Geldi geldi.
Şu oyunu küfretmeden nasıl oynayabiliyorsunuz ya?
Kalkma kız.
Nefes al, nefes ver. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Aa!
Oha, duvar yıkıldı. Oha, duvar yıkıldı.
Yenildik ya.
Ah be.
Yapacak bir şey yok.
Bir daha bir daha.
Kaybettik.
Isındık en azından.
İlk elin günah olmamalı.
Evet, bir tık daha ısındım. Aynen bir tık daha ısındım.
Neyse hatırladım ya.
Ve level atladık, upgrade var bir de.
Şimdi keskin nişancı, hadi bakayım.
Hadi bakalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Delta Force'un Attack and Defense kısmı bu şekilde. Zaten daha önce çekmiştim ama yine bir oyuna çıktığı gibi göstermiş olayım istedim. Kendinize iyi bakın. Bol oyunlu günler diliyorum. Hoşçakalın.